Bugün sizinle motor deney setimizi tanıtacağız, kuracağız. Odak yayının. Bir adet açma kapama düğmesi, bir adet motor, bir adet pervane, bir adet pil yatağı, bir adet de kablo. Şimdi açalım bakalım. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi bu malzemeler var ve bu içine yapılımını koyuyorlar. Nasıl yapacağınızı. Bir de böyle bir tane tahta koyuyorlar. Bununla şu anda bir işimiz yok. Ben sadece kurulumunu göstereceğim. Sonra belki yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi kurulumuna geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kurulumunu yapacağız hep beraber. Şimdi ilk önce ihtiyacımız olan 2 adet pil. Şimdi 2 adet pili alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, 2 adet pilimiz burada. Şimdi bunları en sonda koyacağız. Şimdi ilk önce yapmamız gereken pil yatağını bu motora bağlamak ve sonra da bu açma kapama düğmesine bağlamak olacak. Şimdi ilk önce şu kırmızı kabloyu motora bağlayalım. Şöyle bakın, size de göstereyim. Şöyle içinden geçirdik mi? Böyle. Şunu şöyle takacaksınız. Sonra bu gördüğünüz siyah kabloyu da buna geçireceğiz. Böyle geçirdik ve şimdi bu açma kapama düğmesine bağladık ve motora da bağlı. Şimdi motorun pervanesini de takalım. Şimdi bu yedek gelmiş kablomuzu da açacağız. Evet, bir tane kırmızı, bir tane siyah çıktı. Şimdi bu siyah kablomuzu alalım. Tamam, açtık. Şimdi bu siyah kablomuzu bu motordan, şimdi motordan anahtara bağlamamız lazım. Şimdi bu motorla anahtar arasında bir bağlantı olmalı ki motor oradan yani açma kapama komutunu alabilsin. Arasında bir kablo oluşturuyoruz. Şimdi bunu da buraya takıyoruz. Bakalım içine geçirebilirsek. Böyle bir şey oluyor şimdi. Şu kırmızı kabloyu da alalım. Ay, siyah kablo yeni çıktı siyah. Şunu sağlam takalım. Arkadaşlar, ben henüz böyle sağlam yapmıyorum çünkü sadece gösteriyorum. Siz de yani sağlamlaştırabilirsiniz. Mesela lehim makinesiyle lehimleyebilirsiniz ya da yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. Şimdi buradan bakalım <clears throat> ne yapıyoruz. Şimdi pillerimizi takalım. Bakalım sonucunda ne olacak.
Şimdi çalışmıyor diyorsunuz çünkü kapalı. Şimdi açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çalıştı şimdi. Böyle olacaktı. İşte bakın yine göstereyim. Evet arkadaşlar, deney setimiz böyle gözüküyor. İsterseniz yeniden açacağım. Birazdan göstereceğim yine. Bu yedek kırmızı kabloyu da saklayın. Çünkü eğer mesela diyelim bir tane kablonuz koparsa, mesela diyelim şu siyah kabloya bir şey olursa onu geri takmak için yani yedek bir kablo oluşturuyor. Arkadaşlar yine az önce dediğim gibi şimdi son kez çalıştıracağım. Arkadaşlar şimdi bu kablo böyle geliyor, iletmesini sağlıyor. Siz de yapın. Yani aldıysanız yapabilirsiniz. Çok güzel bir deney seti elektrik devresi için. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.